Bu da ayrı bir mesele. Şimdi en mühim mesele. Evliyaullah'ın bu ismi şeriflere ulaşmak için ömür tüketmişler, mal tüketmişler. 11 ismi şerif, ismi A'zam. Bunun faziletleri yani ciltler dolusu. Bunun hakkında risale yazmış bir alim zat. Bu ismi şerif hepinize şifre işte. Allah, Allahu hu. Yani iki ismi şerif orada var. Bir Allahu var, bir de huve. Hu ismi şerifi. Sonra Melikun, Semi'un, Kadirun, Kerim, Halimun, Latifun, Alimun, Mu'inun, Sadiq. Bunun şifresi 11'dir. Büyük şeyi 111'dir. Denenmiş. Fakir çok denedim. Yolda kalsan açılması için. Taksi bulamadın gelmesi için. 11 kere tık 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 tık. Bir de baktım. Bilmiyorum. Ben kabul eseri çok gördüm. İman meselesi. Tamam, Ahmet Etticani'nin 30 sene huzur imamlığını yapmış. Ahmet Ticani evliyalar arasında 30 sene artık onun içine ne geliyorsa onun da içine o gelmeye başlamış. Muhammed Es-Sibai Kaddesallahu aleyhi Hazretleri meşayihtan o ismi azam bu 11 ismi şeriftedir diyor. Şimdi bir hacetin olup onun yerine gelmesini istiyorsan 111 kere okuyup muradını ise şüphesiz Allah hacetini görecek. Hangi niyetle 11 kere okursan mutlaka niyetine nail olur. Saralı yahut başka bedeninde bayılma bayılmış kişinin kulağına okunursa şeytanı cinni yanar, ayılır. Farz namazın ardından 11 kere okunursa ondan sonra efendim Allah Teala dünya ahiret rızıkları verir. Şerefi itibarını yüceltir. Ezber gücü zayıf olan, hafızası bozuk olan, hafızlık yapacak talebeler bir sure ezberleyeceksiniz, bir dua ezberleyeceksiniz, canınız çıkıyor. Ezbere gücüm zayıf diyorsunuz. Ya bu şerif sayfa 39-40'ta. Ondan sonra efendim artık misk safranla yazılması günü saati onlar da ayrı bir maddede yazılmış bu hafıza için. Sonra yazıp bal ya da şekerle içmeye devam ederse İsm-i şerifleri yazıyorsun. Ondan sonra bal ya da şekerle içmek ne demek? Yazıyı çözüyorsun suyla. Sürdükten sonra bal veya şekerle de o suyu içiyorsun. Hasta olmaz diyor. Bedeninde de hastalık varsa çıkar diyor. Efendi kardeşlerim. Ondan sonra efendim her kim dünya ahiret işlerinden bir şey diler, bu ismi azamı o şeyin adını söyle 111 kere zikrederse 24 saat içinde meydana gelir diyor. Hadi bakalım. İtikat, ihlas, samimiyet. %100 meşayih bunu beyan etmiş. Tamam. Geçmiş büyükler bunları tatbik etti. Acayip işler gördüler diyor. İsmi şerifler. Havas ilmiyle uğraşanlar. Ya Musa Aleyhisselam'ın annesinin ismini söylemekte bile bu kadar havas var da diyor. Allah'ın 11 ismini söyleyende havas var dediğin zaman Allah Allah bu isimleri okuduğunda da nasıl böyle oluyormuş ki? Bu isimler de havas var. Allah Teala evliyasının, velilerin isimlerine bile fazilet koymuş. Onların isimlerinin olduğu yere bile, anıldığı yere rahmet yağar. Meşhur Süfyan ibn Uyeyne. Yani sen şimdi Allah'ın isminde ne zannediyorsun ya? Allah'ın ismi bu ya. Biz sana Allah'ın isminden bahsediyoruz. Sen bize neden bahsediyorsun kardeşim? Onun için burada çok ilimler var. Sayfa 39'da hastalık çıksın mı istiyorsun? Gelmesin mi istiyorsun? Beladan mı kurtulmak istiyorsun? Muradın neyse.